İlla ki başınıza gelmiştir ya da bir yakınınızın başına gelmiştir. Şimdi ben babamın başına gelen bir olayı anlatacağım arkadaşlar. Telefonunuza bir mesaj geldiği zaman bir arkadaşınızdan, çünkü o mesaj da babama çok güvendiği bir arkadaşından gelmişti. Bu fotoğraftaki sen misin yazıyor. Gelen S M S'te bu fotoğraftaki sen misin? Hemen yanında da bir tane link var. O linke tıklarsanız geçmiş olsun arkadaşlar. Telefonunuzda WhatsApp, kullandığınız bankacılık mobil uygulamaları, sosyal medya hesaplarınız dahil olmak üzere birçoğu bu dolandırıcıların eline ya geçmiştir ya geçecektir ya da geçebilir. Ve bununla kalmadığı gibi siz o linke tıkladığınızda otomatikmen sizin bilginiz ve isteğiniz dışında telefon rehberinizde kayıtlı ne kadar insan varsa hepsine aynı S M S'ten gidiyor. Şimdi babam buna tıkladıktan sonra ben zaten yoğun çalışan birisiyim ve sürekli bir telefon trafiği oluyor. Telefonum o kadar çok çaldı ki arka arkaya. Ya işte Murat Usta'nın telefonunda böyle böyle bir, e, sıkıntı var herhalde. Virüs girmiş muhtemelen. Aman dikkat et diye arayıp uyaranlar ki zaten babamı defalarca uyarmama rağmen böyle bir şeye nasıl düştü onu da bilmiyorum. O da işte güvendiği bir arkadaşından geldiğinden dolayı tıklamış mesaja. Sonrasında arayıp da işte ya Murat abi bize böyle bir mesaj attı, biz de bu mesaja tıkladık diyenler. Daha sonra işte herkesten ne kadar telefonunda insan varsa aynı mesaj diğer kullanıcılara da gidiyor. Yani o telefonundaki kayıtlı kişilerin hepsine o mesaj tıklarsanız eğer sizden de otomatikmen bilginiz dahilinde olmayacak şekilde o mesajlar gidiyor. Yani haberiniz yok ama sizin telefonunuz o kişilere mesaj atmış oluyor. Tabii.